Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Nihat Uzel. Bir Kulüp İki Efsane'den yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün inceleyeceğimiz hikaye gerçekten de eşi benzeri olmayan bir hikaye. Baba ve oğul aynı işi yapan binlerce insan tanımışsınız veya duymuşsunuzdur. Ama bugün inceleyeceğimiz baba ve oğul ayrı ayrı oynadığı dönemlerde bir kulübe simge olarak tarihine geçen iki farklı efsane olmuştur. Bahsettiğim aile Maldini ailesi iken bahsettiğimiz kulüp de tabii ki İtalya'nın devi Milan. Kırmızı siyahlar ve şeytan lakabının sahibi Serie A'nın en popüler kulüplerinden birisi olan Milan, eski şaşalı günlerinden uzak bir tabloya sahip olsa da dünya futboluna birçok efsane kazandıran yüz yirmi bir yıllık bir kulüptür. Efsanelerine bağlılıklarıyla bilinen İtalyan kulüplerindeki en güzel vefa örneği olan Maldini ailesindeki gelenek bin dokuz yüz elli dört yılında başlamıştı. Tarihler bir Temmuz bin dokuz yüz elli dördü gösterdiğinde İtalya'nın Triestina takımından yirmi iki yaşındaki Cesare Maldini Milan'a transfer olmuştur. on sezon boyunca Milan formasını giyen ve takımın bel kemiklerinden olan Cesare Maldini Milan'la toplam üç yüz doksan sekiz maça çıkmıştır. Stoper ve libero mevkisinde oynayan ve bir dönem Milan'ın kaptanlığını da yapan Cesare Maldini çıktığı üç yüz doksan sekiz maçta üç gole imza atmıştır. Eski adı Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası olan Şampiyonlar Ligi'ni bin dokuz yüz altmış üç senesinde de kazanarak tarihe adını yazdırmıştır. Milan'la dört kez İtalya Ligi şampiyonluğu kazanan ve İtalyan futbolunun en iyi savunma oyuncularından birisi olan Cesare Maldini yirmi altı Haziran bin dokuz yüz altmış sekizde ise oğlu Paolo'yu dünyaya getirerek baba olmuştur. otuz altı yaşında baba olan Cesare Maldini on iki yıl formasını giydiği Milan'dan ayrılarak Torino'ya transfer olmuş ve bir sezon orada da oynadıktan sonra futbolu bırakmıştır. İtalya milli takım formasını yirmi beş maç boyunca terleten ve bir de gol atan Cesare Maldini futbolda savunma stiliyle devrim yaratan oyunculardan birisi olmuştur. Futbolu bıraktıktan sonra Milan'da ve İtalya milli takımında önce yardımcı antrenörlük, sonrasında ise teknik direktörlük yapan Cesare Maldini başarılarına antrenör olarak da devam etmiştir. bin dokuz yüz seksen iki yılında İtalya'nın ilk kez kazandığı FIFA Dünya Kupası'nda takımının yardımcı antrenörü olan ve oyuncularla diyaloğu sayesinde başarının mimarlarından olan Cesare Maldini, bin dokuz yüz doksan sekiz FIFA Dünya Kupası'nda ise İtalya ile çeyrek finale ulaşıp turnuvaya son sekiz turunda veda etmiştir. Menajer olarak bir başka büyük başarısına da Milan'ın başında Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'na ulaşarak ulaşan Maldini, İtalya futbolunda bu başarıyı hem oyuncu hem de antrenör olarak başaran ender isimlerden birisi olmuştur. Foggia, Ternana, Parma, İtalya milli takımı Milan ve Paraguay milli takımında çalıştıran Cesare Maldini iki bin bir iki bin iki senesinde ise tüm görevlerinden ayrılarak inzivaya çekilmiş ve emekli olmuştur. Tarihler üç Nisan iki bin on altıya geldiğinde ise Cesare Maldini seksen dört yaşında hayata gözlerini yummuştur. Hikayemizin ilk kısmı bitti. Hani demiştim ya yirmi altı Haziran bin dokuz yüz altmış sekizde oğlu Paolo'nun dünyaya gelmesiyle Cesare baba olmuştu diye. Heh, oğlu Paolo dünyanın en büyük savunma oyuncularından birisi olmasının yanı sıra aynı zamanda ileride yürüyen bir Milan forması da olacaktı. yirmi altı Haziran bin dokuz yüz altmış sekizde dünyaya gelen Paolo Maldini öyle bir efsanedir ki savunma oyuncularıyla özdeşleşen üç numaralı forması Milan tarafından müzeye kaldırılmıştır.
Babasından dolayı çocukluğundan beri futbola ve Milan'a ilgi duyan Milano doğumlu Paolo Maldini bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz seksen dört yılları arasında yedi yıl boyunca Milan altyapısında forma giymiştir. Sonrası zaten bir efsanenin doğuşu. bin dokuz yüz seksen dört yılından iki bin dokuz senesine kadar tam yirmi beş koca yıl Milan ve İtalya savunmasının bel kemiği olan Maldini hem İtalya'ya hem de Milan'a uzun süre kaptan olarak hizmet etmiştir. Milan formasıyla ilk maçına yirmi Ocak bin dokuz yüz seksen beşte Udinese maçında sakatlanan Sergio Baristini'nin yerine oyuna dahil olarak çıkan Maldini bir sonraki sezonda ise ilk on birin değişmez ismi olmuştur. Sol bek ve stoper pozisyonunda oynayan tek takımın formasını giyerek aynı anda hem bayrak hem simge hem de efsane futbolcu formatına ulaşarak nirvana yaşayan Maldini, Milan kulübüyle sayısız başarılar yaşamıştır. Milan forması altında üç kez Şampiyonlar Ligi şampiyonu olan, tam yedi kez İtalya Ligi'ni kazanan ve bunun yanında da beş İtalya Kupası ve sayısız Süper Kupa finali kazanan Paolo Maldini, Milan tarihinin en başarılı futbolcusu olmuştur. Milan forması altında dokuz yüz bir maça çıkarak dünyada en fazla profesyonel maça çıkan on futbolcudan birisi olan Paolo Maldini, kulüp forması altında ise en fazla maça çıkan oyuncu olmuştur. Çıktığı dokuz yüz bir maçta otuz üç gol atıp kırk üç de asist yapan Maldini, İtalya milli takımı formasını ise yüz yirmi altı maçta terletmiş, yedi de gol atmıştır. İtalya Ligi'nde çıktığı altı yüz kırk yedi maçta Buffon'un ardından en çok maça çıkan ikinci oyuncu olan Maldini, birçok insana aidiyet duygusunu tanıtan futbolcu olmuştur. İtalyan savunmasının kelime anlamı olan Paolo Maldini, otuz bir Mayıs iki bin dokuzda iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunun son maçında Fiorentina karşısında sahalara çıkarak son maçına çıkmıştır. iki bin beş yılında İstanbul'da oynanan Şampiyonlar Ligi finalinde ellinci saniyede attığı golle Şampiyonlar Ligi final etabında en hızlı golü atan oyuncu olan Maldini futbol hayatını noktaladıktan sonra antrenörlük yapmayı tercih etmemiştir. Antrenörlük yerine Kuzey Amerika Futbol Ligi'nde mücadele eden Miami F C'nin ortaklarından biri olan Maldini kimilerine göre dünyanın en iyi savunma oyuncusu olmuştur. Hikayenin bize ayrılan kısmı belki burada bitti ama aslında hikaye tekrar başlıyor. Biz bugün baba ve oğul dedik ama on sene sonra bu hikayeyi büyük ihtimalle dede, baba ve torun olarak değiştirmemiz gerekecek. Çünkü Maldini ailesinin en küçüğü olan iki bin bir doğumlu Daniel Maldini bu hanedanlığı devam ettirecek isim olarak öne çıkıyor. Henüz on sekiz yaşında olan ve on numara pozisyonuyla beraber forvet mevkisinde de oynayan Daniel Maldini, Serie A'da Milan'ın Verona ile berabere kaldığı karşılaşmada oyuna dahil olarak hikayenin kendi bölümünü yazmaya başladı. Dünyada eşi benzeri olmayan ve hiçbir kulüpte yaşanmayan bu aidiyet duygusu dede, baba ve torun üçlemesi olarak Milan'a has bir şekilde yaşanmaya devam ediyor. Belki Daniel'in oğlu da ileride futbol oynamaya karar verir ve altmış altı senelik bu öykü biraz daha sürmeye devam eder. Sevgili izleyenler, her hafta Fanatik Gazetesi YouTube kanalında ekranlara gelen Bir Kulüp İki Efsane'den bu haftalık da bu kadar. Bu videoyu ve kanalımızdaki diğer videoları beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.